Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi geceler diliyorum herkese. İnşallah hayırlı cumalarınız olur. Bu gece Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. İnşallah kalbinizdeki tüm iyi niyetleriniz hayırlı dualarınıza çevrilir ve inşallah tüm dualarınız kabul olur diyorum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bu akşam yine hazıra kaçtım. Ya genelde çaydan sonra böyle Nescafe falan içerdim ama bu akşam dedim ki sıcak bir salep yapayım. Üstü bol tarçınlı. Böyle lezzetli. Yani hazır toz salep. Elbette ki hepiniz yapmayı biliyorsunuzdur ama ben bunu da çekip paylaşmak istedim. En azından, e, video çekmediğim bir boş şeyim olmasın, boş günüm olmasın. Yani böyle bu şekilde. Hazır toz salep, iki paket toz salebi ben böyle kabıma aldım. Ondan sonra ölçü bardaklarımla da bu bardaklarımı da yapacağım. Bununla, e, bu şekilde iki fincan sütümü de cezveye koydum. Sütüm kaynasın. Hemen salebimle birleştireceğim. Ben şey yapıyorum arkadaşlar. E, böyle bardaklara, e, salebi boşaltıp üstüne sıcak suyu dökmüyorum veya sıcak suyu dökmüyorum. Kaynayan sütümün içerisine bu toz salebi ekliyorum. Bir biraz karıştırıyorum böyle. İki taşım veya bir taşım kaynatıyorum. Onu bardaklara koyuyorum ki aroması böyle daha yoğunlaşsın. Hani fincanda mesela fincanın dibinde tam erimemiş olabiliyor bazen. Ben bu şekilde yapıyorum. <laughs> Yani bu da bir değişik bakış açısı, değişik yapışı. Siz istediğiniz gibi yapıp içebilirsiniz. Karlı bir Kastamonu gecesinden hepinize merhaba. Böyle üzeri bol tarçınlı nefis bir salep olsun istiyorum. Ben bol tarçınlı salebi çok severim. Yani sütüm de kaynasın. Yapacağız inşallah. Yani bu şekilde. Ay ay. Evet, daha daha nasılsınız? Daha daha neler yapıyorsunuz? Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenin, altına yorumlar yapın. İyi kötü her türlü fikre açığım, eleştiriye de açığım. Eşinize, dostunuza, herkese tavsiye edin ne olur. <laughs> Bu cici kızı kırmayın. Öyle. Mesela altına yorum yapabilirsiniz. Ben de şu anda çay içiyorum, ben de kahve yaptım, biz de böyleyiz diye. Muhakkak yorumlarınızı yapın. Bekliyorum. Sütüm de daha kaynamadı. Ay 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 ay. Havalar soğuk ama hani Allah'a şükür ev sıcak. Şöyle bir kaşıkla karıştırayım sütümü.
Evet, sütüm birazcık kaynamaya başladı. Şimdi ben artık salepimi içine ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Ama bunu var ya, sütünüz e, taşmadan böyle kabardığı zaman ekleyin, tamam mı? Evet. Güzelce karıştırıyorum. Altını kısıyorum. Hızlı bir şekilde. Oo. Salep kokusu çok güzel. Şimdi artık fokurdadığı zaman alacağım. Evet, salebim oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, tam bir cezve salebim var. Şimdi bunu artık döküyorum. Bu şekilde. Böyle güzel ve kıvamlı oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, saleplerimi bardaklara döktüm. Şimdi bakın göstereyim. Bu şekilde iki fincan salebim oldu. Ben üzerlerine bol tarçın sevdiğim için böyle bolca ekiyorum.
Buraya sekiz. Ama bunun açabildiğim beş.
Evet, bolca. Bu şekilde sizler de aynı benim gibi cezvenin içerisine yapıp karıştırıp öyle kaynatıp dökebilirsiniz. Yani tamamen tercih meselesi, yapmasanız da olur. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Herkese sağlıklı, hayırlı bir cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.